Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir D L S yirmi bir videosuyla tekrardan beraberiz. Biliyorsunuz e, Messi'yi kadroya getirmeye çalışıyorduk ve sonunda canlı transfer e, pazarına karşımıza Messi çıktı arkadaşlar. Şu an kendisi e, karşımızda duruyor. Onu birazdan kadroya katacağız. E, bu şekilde yüksek oyuncuları, yani efsanevi oyuncuları kadronuza getirmek istiyorsanız, bilmeyenler için söylüyorum. E, şu an mouse'la göstermiş olduğum birinci küme yazan yeri arkadaşlar, elinizden geldiği kadar kariyer maçlarını tamamlayarak yükseltmeniz gerekiyor. Eğer yükseltmez aynı yerde sayarsanız aynı oyuncular devamlı karşınıza çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Ne zamanki yükselttiniz, ne zamanki kümeleri atladınız, ne zamanki birkaç tane maç yaptınız, o zaman istediğiniz efsanevi oyuncular karşınıza çıkıyor. Ben en son e, ikinci kümedeydim. E, bir ikinci küme daha oynadım arkadaşlar, öyle söyleyeyim ve e, inanılmaz bir şekilde aynı oyuncular devamlı karşıma çıkmaya e, devam etti. Ben de kulübümü elli beş bin kapasiteye getirdim arkadaşlar. Ve birinci kümeye yükseldim. Yapmış olduğum ikinci kariyer maçının sonunda e, Messi'yi transfer, canlı transferde e, gördük. iki bin dokuz yüz yirmi altın karşılığında birazdan kendisini e, kadromuza katacağız arkadaşlar. Bu arada bin otuz dokuz elmasımız var. Elmasla e, efsanevi oyuncu açmak istemiyorum. Çünkü e, karşımıza çıkacak oyuncular zaten kariyer maçlarını yaptıkça bu canlı transferde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu elmasları buraya e, harcamak e, niyetinde değilim. E, elmaslardan çıkan oyuncuların aynısı zaten burada karşımıza çıkıyor. Elmasları e, bu şu stadyum ve tesisler bölümünde bulunan e, örnek veriyorum konaklamaya e, basacağım ileride. E, örnek veriyorum e, ticari bölümüne basacağım ileride. E, bunlar çok önemli. Neden önemli? Bunları bastığınız zaman e, şu an on altı bin beş yüz elli altı altınımız var. Bu altınların e, maç başına yüzdesi artıyor arkadaşlar. Ona göre altın ve para kazanıyorsunuz. Onun haricinde karşımıza çıkan diğer e, efsanevi oyuncuları da alacağız. Onu da söyleyeyim. Mesela Ivan Rakitic'i alacağız. E, seksen bir geni var bu arkadaşın. E, sonra serbest bırakacağız. Neden serbest bırakacağız? Örnek veriyorum kondisyon antrenörü veya teknik antrenör olarak serbest bırakacağız. Diğer elimizdeki e, sağlam ekibimize, yani kendi kadromuza basacağız. Onları güçlendireceğiz arkadaşlar. Hepsini siyah yapmaya çalışacağız. Siyah yapmaya çalıştıktan sonra da yine online maçlara kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Messi şu an sizlerin huzurunda iki bin dokuz yüz yirmi altın karşılığında kadroya katıyorum. Vatana, millete hayırlı olsun arkadaşlar. Hoş geldin Messi Reis. Messi'ye bir karşılama töreni hazırlayalım. Patlasın meşaleler, patlasın havai fişekleri. Lionel Messi bizimle arkadaşlar. Ivan Rakitic'i de alalım. Ivan Rakitic'i alacağız ve satacağız arkadaşlar. Onun yerine e, kondisyon veya teknik e, koçlar basacağız takıma.
Aleykümselam hocam. Hoş geldin. Ama fazla durmayacaksın. Bilgin olsun. Şimdi ben bir tane kariyer maçı yapmak istiyorum. Kariyer maçı yaptıktan sonra bu canlı transferde yine karşımıza iki tane efsanevi oyuncu çıkacak arkadaşlar. O iki tane efsanevi oyuncuyu da alıp e, kadromuza katıp ondan sonra serbest bırakıp diğer oyuncuları basıp bakalım kimler si- e, siyah oyuncu olarak yükselecek. Onları merak ediyorum. E, Messi'yi de kadromuza alalım bakalım e, nasıl oynayacak. seksen dokuz geni var şu an. E, Neymar'ın yerine Messi'yi alalım. Ronaldo'yu sola çekelim. E, bu şekilde bir kariyer maçımızı e, yapalım. Çıkan canlı transferde karşımıza efsane oyuncularımızı alalım ve takımımızı yükseltip online maçlara devam edelim arkadaşlar. İlk kariyer maçımızı başlattık Porto ile arkadaşlar. Porto'yu üç dört tokatladıktan sonra karşımıza çıkan canlı transferdeki oyuncuları alacağız. Ve Messi ilk topla buluştu şu an. Messi'yi yükseltmeye çalışacağız arkadaşlar. Messi, Ronaldo, Salah. Onları siyah yapmaya çalışacağız. Büyük ihtimal ee, şöyle düşünüyorum. Messi olmasa da e, Muhammed Salah ve Cristiano Ronaldo siyah olabilir. Evet Messi'cim. Evet Messi'cim. Evet Messi'cim. Çalımlar üst üste ve free kick Messi'ye kullandıracağız. İlk free kick'i bakalım takıma katkısı ne olacak arkadaşlar. İlk free kick'imizi kullanıyoruz. Şu şekilde ayarlıyorum.
Abi ben basamadım ki ya. Ben basmadan kendisi otomatik olarak bastı maalesef.
Beklemedi yani bizi. Yapacak bir şey yok. Yoksa çatala taktıydım. Tekrar Messi'de top. Şimdi Muhammed Salah. İçeride top bekliyor Messi. Al bakalım Messi. Yapıştır bakalım Messi. Ve Messi takımın ilk golünü ve kendisinin ilk golünü kaydediyor arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz kariyer maçında Porto karşısında. Şimdi tekrardan Messi'ye. Abi Messi'yi bu takımda görmek için haftalardır bekliyoruz ya. Yani herkes çıktı. Messi çıkmadı arkadaşlar. Sonunda o da oldu. Messi'yi de kadromuza kattık. Artık katacağımız herhangi bir yıldız kalmadı böyle çok önemli. Uzaktan bir şut denemesi <laughs> ve mükemmel bir gol daha Messi'den. Neler yapıyorsun Messi? Neler yapıyorsun Messi? Gelir gelmez neler yapıyorsun? Abi şuradan izleyelim golün tekrarını. Uzaktan bir şut denemesi ve durum iki sıfır. Beğendim. Messi'nin oyununu beğendim arkadaşlar.
Şimdi Salah defansa kadar geldi yardıma. Marega vurdu. Kaleci Courtois kalesinde devleşerek golü önledi. Şimdi Salah'la atağa kalkıyoruz. Önünde bomboş bir alan var. Top bekliyor. İleride Ronaldo ve Messi. Hangisine gidecek? Ronaldo Reis yapıştır. Üçüncü golümüz gelsin. Gelmedi maalesef. Korner. Topun başında yine Messi Reis. Güzel bir vuruş bekliyoruz kendisinden. Ramsey'e doğru. Bir kafa Ramsey'den ve üç sıfır oluyor skor. Ramsey skoru üç sıfıra getiren golü kornerden kafayla kaydediyor. Ve tekrardan topu kapıyoruz arkadaşlar. Derken ilk yarı üç sıfır tamamlandı. Porto'nun bir kırmızı kartı var. Muhammed Salah'tı top. Muhammed Salah ilerliyor. Bir müdahale geldi. Yemedi. Şöyle bir hop hop pazara gönderelim derken uzun kullan. Umtiti defanstan buraya kadar geldi. Üçüncü golü kaydeden Ramsey. Şimdi kaleye doğru sokuluyor. Bir serbest vuruş yaptırmaya çalışıyorum arkadaşlar orada. Messi'ye ilk maçında free kick'ten mükemmel bir gol attırmak istiyorum. Zaten üç tane atmışız. beş tane atsak ne olur? En azından güzel goller kaydetmek istiyorum. Basit goller yerine. Şimdi Otavio. Otavia'dan kaptı topu Umtiti. Hazard'a döndü. Muhammed Salah'la yeni bir atağa kalkma çabasındayız. Kısa bir pas. Geçmedi orada Messi'ye. Şimdi Mane karşılıyor. Mane kaptı topu ve gönderdi Messi'ye. Messi'den Ronaldo'ya doğru güzel bir top ama biraz geride kaldı Ronaldo. Alır mısın? Alamadı. Şimdi Salah. Salah kaptı topu, ilerliyor Salah. Bir çalım. Bir çalım daha. Kaleye doğru sokuldu. Pasını aktardı ve istediğimiz yerden istediğimiz serbest vuruşu kazandık arkadaşlar. Bakalım Messi ile bu serbest vuruşu kaydedebilecek miyiz bakalım. Şu şekilde vursak girer mi? Bir denememizi yapalım hocam. Yapıştır hocam.
Barajdan döndü.
Bu tarafları pek sevmiyorum. Sol taraflardan olsaydı yüzde doksan gol olma ihtimali daha yüksekti. Şimdi Alexander Arnold döndü ortaya. Ramsey topu karşıladı. Gönderdi Messi'ye. Messi bir çalım denemesi geçemedi. Kapamadı topu, maalesef kapamadı. Tekrar Alexander Arnold. Ablukaya aldık şu an Porto'yu. Tekrardan Messi'ye geçmedi, offside. Ronaldo'nun yerine Agüero'yu oyuna alıyoruz. Messi'den sonra Ronaldo'nun psikolojisi de bozuldu. Ve faul mi? Hocam faul yok mu hocam? Hakem bizim faulümüzü yiyor. Büyük ihtimal Porto'lu herhalde kendisi. Olsun.
üç sıfır olsun bizim olsun. doksan artı üç. Bir şans daha gelir mi derken ikinci yarıyı da tamamlıyoruz ve bu maçı üç sıfır kazanıyoruz arkadaşlar. Porto'yu tokatladıktan sonra Messi'nin yirmi birinci ve otuz birinci dakikalarda attığı iki tane golle maçı üç sıfır kazanıyoruz. Arkadaşlar canlı transferde karşımıza Ter Stegen çıktı maalesef sadece kaleci olarak. Şu an kalecilerimizi yükseltmeye gerek yok. O yüzden bin dört yüz elli altın ona vermek istemiyorum. Ben normal bir tane daha e, kaleci haricinde oyuncu çıkar diye düşünüyordum. Çıkmadı. Ama bir tane ajanımız var arkadaşlar. E, ajanla bir tane efsanevi oyuncu açabiliriz. Zaten kadromuz güzel. E, kullanalım hocam bunu. Bakalım karşımıza kim çıkacak. Güzel bir efsanevi oyuncu çıksın. Belki de bunu satmayız. Başka bir oyuncu yerine kullanırız derken yine kaleci çıktı. Oblak. Oblak şu an durabilir. Oblak'la sözleşme imzaladık ama bizim kadromuzdaki kalecilerimiz zaten güzel arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, Courtois var doksan yedi ile yedek kalecimiz bile doksan altı Alisson Becker arkadaşlar. E, Oblak'a pek gerek olduğunu düşünmüyorum. Üçüncü yedek olarak durmasının da bir gereğinin olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane daha kariyer maçı yapıp bu canlı transferde ya burada Ter Stegen'i almayıp, almayıp da ajan basarak kaleci çıkartmak da ne bileyim. Gerçekten büyük bir beceri gerekiyordu. O beceriyi de yaptık. E, kaleciyi çıkarttık. Buradan almadık, oradan çıkarttık. Diğer bir önceki bölümümüzdeki Immobile gibi oldu. Immobile'yi buradan almadık. E, kendi kadromuzda zaten vardı, sattık. Burada tekrar karşımıza çıktı, almadık. Elmas bastık. Elmas da karşımıza çıktı. Pardon. Gizli oyuncuyla karşımıza çıktı. Kedi gibi atıyorsun, geri geliyor. Ee, bu da o şekilde oldu. Bir tane daha kariyer maçı yapalım. Canlı transferdeki e, efsanevi oyuncularımızı alalım, satalım ve oyuncularımıza basalım, yükseltelim arkadaşlar. İkinci maçımızda Cagliari ile yapıyoruz arkadaşlar. Cagliari'yi de tokatladıktan sonra bir sonraki bölümümüzde online maçlardan oynamak istiyorum. Hazard. Hazard topu kapamadı. Serbest vuruş. Ve bir sarı kart görüyor Eden Hazard. Evet, Cagliari biraz kariyer maçı olmasına rağmen sanki zorlayacak gibi daha atak yapamadık. Kaleye varamadık arkadaşlar. Şimdi en azından bir kaleye varmamız lazımdı. Gerçi bizim de abuk subuk oynadığımız, attığımız paslar var. Hakeme bakar mısın? Oyuncunun önünde duruyor. Sanki oyuncuyu gör, görmeyeyim de onu atmayayım der gibi. Abi hakemler neden diğer takımları tutuyor onu anlamış değilim ya. Kaparsın be Messi. Kaparsın be Ramsey. Eden Hazard'a kaparsın dememe gerek yok. O zaten yamyam gibi yer arkadaşlar. İlk yarıyı sıfır sıfır beraberlikle kapatıyoruz. Şimdi Muhammed Salah. Muhammed Salah ilerliyor. İçeride top bekliyor Ronaldo. Ronaldo'ya gelir mi top? Ronaldo'ya geçmedi. Ronaldo'ya geçmedi. Taç. Agüero'yu alalım Salah'ın yerine. Salah zaten yoruldu. Bir önceki maçta da yorulmuştu. Kendisini değiştirmeyi unuttuk. Değiştirmedik. Şimdi Ronaldo'da top. Ronaldo'dan Mane'ye. Mane şut vurma hazırlığında. Yapıştır Mane. Korner.
Kaleci resmen uçtu orada. Şimdi Messi ön direğe doğru bir top gönderdi. Orada oyuna yeni giren Agüero çizgiden çıkarttı kaleci ve boş kaleye Sadio Mane topu, pardon Cristiano Ronaldo topu gönderiyor arkadaşlar. Mane nereden çıktı ya? Bir an Mane'ye benzettim. Güzel bir gol oldu. Güzel bir atak oldu. Ronaldo yetişemiyor arkadaşlar. Şimdi yeni bir atağa kalkacağız Courtois'la. Courtois yerden oynadı. Ronaldo'dan Agüero'ya. Agüero karşı, kaleciyle karşı karşıya. Yapıştır kardeşim. Yapıştır abi. Direkten dışarıya çıktı. Sadio Mane sakatlandı. Sadio Mane'nin yerine kimseyi alamıyoruz herhalde. Oyuncu değişiklik hakkımız doldu. Sakat sakat oynayacak kendisi şu an. Hadi be Messi, bir tane top kap. Zaten dakika doksan arkadaşlar. Belki bir atak, belki bir şans iki sıfır olması için. Olmadı maalesef. bir sıfır olsun, bizim olsun. Güzel transfer yapalım. Evet, bir sıfır maçı kazanıyoruz. İkinci kariyer maçımızda. Niye bir tane veriyor? Neyse, bunu da alalım. Bir tane de elmasla açalım. Bir tane elmasla efsane bir oyuncu açmak istiyorum. Burada başka değerlendirmemiz gereken oyuncular maalesef yok. üç yüz elmas karşılığında bir tane efsanevi oyuncu açalım bakalım kim gelecek. Abi Immobile gelmesin de kim geliyorsa gelsin. Kaleciye bile razıyım. Immobile gelmesin. on sekiz numara. Hareketlere bak. Cavani. Edinson Cavani geldi arkadaşlar. Edinson Cavani'yi de alkışlarla karşılayıp alkışlarla kendisini e, uğurluyoruz. Oyuncuyu serbest bırak. Cavani'yi serbest bırak. Rakitic. Rakitic serbest bırak. Havertz. Havertz'ı gönder. Başka kim var? Luka Modric. Alexandro. Abi Alexandro'yu da gönderiyorum. Oblak. Oblak'ı da gönderiyorum. Tamam. Şimdi oyuncularımıza basalım. Bakalım kimler siyah olacak, kadromuzda kimler güçlenecek arkadaşlar, hep beraber görelim. Evet, teknik olarak efsanevi Umtiti. Umtiti'yi siyah yaptık arkadaşlar. doksan bir oldu kendisi. Varane doksan oldu. Luka Modric seksen altıda kaldı. Umtiti çok güzel oldu. Defansı siyah yapmak istiyordum zaten. Şimdi kondisyon basacağız. üç tane efsanevi kondisyonumuz var. Onları basalım. Hoppa, Messi gelir gelmez. doksan doksan bir çok güzel. Chiellini, Ramsey seksen yedide kaldı. Kullan hocam.
Hazard, Kroos, Luka Modric. Hazard doksan bire kadar geldi. seksen altı seksen sekiz çok güzel. Bir tane kondisyonumuz var efsanevi, onu da basalım. Ve Varane doksan bir ile defansımızı komple siyahlayan oyuncu oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapkara bir kale yaptık burada. İstediğim zaten buydu. Defansı komple siyahlamaktı. Tam da istediğim gibi oldu arkadaşlar. Kaleciyi basabiliyor muyuz? Bilmiyorum. Oyuncuların tüm maksimum gelişim potansiyeli ulaştı diyor ve basamıyor arkadaşlar. Oyuncumuzu daha siyah yapıp buraya e, kapkara bir kale yaptık resmen defansımızı. Çok güzel oldu. İstediğimiz zaten buydu. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.